Dikkatimiz her şeyimiz. Mindfulness kelimesini artık sıkça duyuyoruz. Türkçe karşılığı bilinçli farkındalık. Yani olduğumuz yerde her şeyin farkındayız. Farkındalık kendi halinde dolaşıyor her an. Ama bilinçli olarak farkında olmak, dikkati şu anda iç dünyada ve dış dünyada her ne olmaktaysa orada nazik, yargısız bir tutumla mevcut kılmak. Şu anda ne olmakta sorusu bilinçli farkındalığın temel sorusu. Andaki deneyim. Şu an ayak tabanlarım sıcak mı, serin mi? Şu anda avuçlarım nasıl hissediyor? Sırtım rahat mı? Bedenim nerelere temas ediyor? Nasıl bir ağırlık duyumu var? Tam şu anda nefesim nasıl akıyor? Nasıl bir ritmi var? Nefes alış mı daha rahat ve kolay, yoksa nefes veriş mi? Şu anda kulağıma hangi sesler geliyor? Gözlerime hangi renkler, gölgeler, ışıklar yansıyor? Şu anda ne olmakta? Mindfulness bir hal ve aynı zamanda bir pratiği de temsil etmek için kullandığımız bir sözcük. Farkındalık pratikleri dediğimiz günlük rutinler uygulayabiliyoruz. Bunlar formel pratikler ve enformel pratikler. Formel pratikler, yani biraz daha resmi diyebileceğimiz pratikler, meditasyon uygulamaları. Günde 5 dakika ile 40 dakika arasında rahatlıkla oynayabilecek bir sürede sakin, sessiz, kendimize ayırdığımız bir alanda oturabilir, rahatsız edilmeyeceğimiz bu alanda nefesi, beden duyumlarını, sesleri, çevresel olayları izleyebilir, bunlara tanık olabiliriz. Aynı şekilde bu kadar resmi olmayan, bu kadar düzenli olmayan başka pratikler de mümkün. Yani yürürken yürüyüşün farkında olmak, ayak tabanlarının yere basışının, yüzüne değen güneş ışığının, kollarının kendi ritmiyle sallanışının, yemek yerken yemeğin renginin, dokusunun, kokusunun farkında olmak, ağzımıza attığımız ilk lokmanın ağızdaki yayılışına, tadın içindeki detaylara tanık olmak. Biriyle konuşurken, sözcükleri, cümleleri seçerken niyetimizin farkında olmak ve birini dinlerken canı gönülden dinlemek. Bunların hepsi bilinçli farkındalık pratikleri. Mindfulness, hayatın her alanında uygulayabileceğimiz bir farkındalık bakış açısı. Ancak meditasyon bunu beynimizin doğası haline getirmek için düzenli olarak günlük yapabileceğimiz bir uygulama şekli.